Kaçmazsın. Hadi oğlum hadi.
Abi
Bak bak gör, bak beni izle. Lan nereye gidiyorsun oğlum?
dur dur.
<laughs>
<laughs> Etrafından dolaşıyorum kanka. Hilal taklidi yapıyorum.
Dur dur bak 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 bak. Bak bak şunu yapacaksın abi. Bunu atladın ya. Oradan buraya atladın abi.
He.
Atladın işte. <laughs>
Atladın abi.
Tamam işte anladın sen beni. Hadi.
Tamam tamam yapıyorum abi.
Bak birinciyi atla hadi. <laughs> Sikeceğim artık ya.
Dur tamam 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 tamam.
Hadi artık ya.
Tamam atlıyorum abi atlıyorum.
Abi ben buradan bir şeyi kontrol ediyorum galiba. Bu ne? Play tuşu falan var burada. Abi çok iyi.
Çok az kalmıştı lan.
Oğlum sen daha birinciyi atlayamıyorsun. 3 tane var bundan ya.
Atlayacağım <laughs> atlayacağım. Dur sakin ol sakin ol tamam. Sakin misin? Sakin misin?
Sakinim abi hadi izliyorum.
Ya neden olmuyor?
Ver ben geçeyim amına koyayım.
Al klavyeyi geç abi.
<laughs>
Ha.
Helal. Hadi diğerine.
Hangisi?
Şu bak küçük olan Ayşe.
Dur abi tamam. Bu sefer oluyor abi. Hazır mısın?
Hazırım abi evet.
Lan aa! Hayatı tutundum Ender dur.
Ne yapacaksın oradan Allah aşkına? Atlayabilir misin o meşaleye? Küçük olanı atlamaya çalış salak.
<laughs> Hayır abi intihar ettim.
Dur dur ya. Ulan Sinan bir gelemedin şuraya.
Tamam tamam geçtim geçtim. Bak. Rahatta mısın?
Rahatlayayım abi hadi. Hadi.
Aa!
Ucunda kaldı ha.
3000 year later.
<laughs> 3 years later.
Ender.
At.
Buradan buraya nasıl atladın abi?
Kanka hafif. Aynen hadi. Ha? Kanka hiç zıplama bak. Hiç zıplama <laughs> pardon pardon.
Ne yapayım ne yapayım? Taktik ver taktik ver.
Kanka shift'e basma. Direkt W'ye basarken zıpla oraya.
Yapacağım yapacağım. Aha.
Hadi. Hadi. <laughs>
Dur dur yapacağım yapacağım.
Kaydı ya. Ay.
Aa! Aa!
Ya hak! Ay.
Hadi.
Benim için küçük ama insanlık için büyük bir adım.
<laughs> Hadi yine aynı şekilde, aynı şekilde, aynı şekilde düz zıpla. Helal lan, helal lan.
Yaptım lan. Yaptım. Şimdi nereye abi?
Geliyorum abi.